Bugün Sfenks kedilerinin büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Sfenks kedileri kürksüz olmalarıyla tanınan eşsiz ve etkileyici bir türdür. Tüysüz görünümlerine rağmen Sfenks kedilerinin aslında şeftali tüyü gibi ince bir tabakası vardır. Bu ırk bin dokuz yüz altmışlarda Kanada'da doğal bir genetik mutasyon sonucu ortaya çıkmıştır. Sfenks kedileri büyük, limon şeklindeki gözleri ve belirgin elmacık kemikleriyle tanınır. Farklı cilt renkleri ve desenleri vardır, tıpkı diğer kedilerin kürk renkleri gibi. Tüyleri olmadığı için dokunuşları sıcak ve yumuşaktır, neredeyse bir şeftali gibi. Sfenks kedileri sevecen, oyuncu ve meraklı olmalarıyla bilinir. İlgi odağı olmayı severler ve insanların yanında olmaktan hoşlanırlar. Çünkü tüyleri yoktur. Sfenks kedilerinin derilerindeki yağ birikimini gidermek için düzenli olarak yıkanmaları gerekir. Sfenks kedileri güneş yanığına yatkındır ve uzun süre güneş ışığına maruz kalmaktan korunmalıdır. Yüksek bir metabolizmaları var ve enerji seviyelerini korumak için diğer kedi türlerinden daha fazla yemek yeme eğilimindeler. Sfenks kedileri genel olarak sağlıklıdır ama bazı genetik rahatsızlıklara yatkın olabilirler. Bu yüzden düzenli veteriner kontrolleri önemlidir. Eşsiz görünümleri ve sevgi dolu doğaları onları kedi tutkunları arasında favori yapmıştır. Eğer bir Sfenks kedisi sahiplenmeyi düşünüyorsanız, bir ömür boyu sevgi, ilgi ve benzersiz bakım gereksinimlerine hazır olun. Sfenks kedileri inanılmaz sosyal ve uzun süre yalnız bırakılmaktan hoşlanmazlar. Diğer evcil hayvanlarla ve çocuklarla iyi anlaşırlar. Bu da onları herhangi bir aile için harika bir ek yapar. Bu kediler oldukça zekidir ve numaralar yapmaları veya tasma kullanmaları için eğitilebilirler. Baldır görünümlerine rağmen sıcaklığa ihtiyaç duyarlar ve özellikle daha soğuk iklimlerde sıcak bir ortamda tutulmalıdırlar. Meraklı yapıları çevrelerini sürekli keşfettikleri ve yeni maceralar aradıkları anlamına gelir. Sfenks kedileri oldukça sesli olarak bilinir ve sahipleriyle sık sık konuşur. Bu da onları çok iletişimsel evcil hayvanlar yapar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımız doğa, tarih ve daha fazlası gibi birçok bilgilendirici ve eğlenceli konuda sanatsal ve eğlenceli videolar oluşturmaya adanmıştır. Sanat, bilim, kültür, teknoloji ve felsefe. Daha fazla büyüleyici içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bağlantıda kalmayı unutmayın.